Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın üç yüz otuz dördüncü hadisine geldik. İzâ âmeneke raculu ala demihi felâ tektulhu. Birisi canı hakkında senden eman isterse onu öldürme buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çünkü Müslüman sözüne sadık olmalı. İzâ tegaytumul ma'rufe fetlubuhu inde hisanil vucuhi. İyilik arayacağınız zaman onu güzel yüzlü insanlarda arayın, yani salih insanlarda arayın anlamında. İzâ ibtuliye ahadukum bil kadâi beynel muslimin felâ yakdi ve huve gadbân vel yusavvi beynehum fi'n nazari vel meclisi vel işareti. Biriniz Müslümanlar arasında hüküm vermek zorunda kalırsa öfkeliyken hüküm vermesin, bakma, oturma ve işaretleme konusunda, hususunda aralarında eşit davransın. Yani hakim mahkemedeki iki davalı arasında her konuda eşit olmalı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İzâ ebrattum ileyye beriden feb'asûhu hasenel vecih hasenel ismi. Bana bir elçi gönderdiğinizde siması güzel, ismi güzel olanları gönderin buyuruyor Aleyhisselam. İzâ ebekal abdu lem tuqbel lehu salatun. Köle kaçtığı zaman namazı kabul olmaz. Yani köle efendisine dönünceye kadar namazı kabul olmuyor. Kadın kocasına itaat edinceye kadar ne olmuyor? Namazı kabul olmuyor ta ki kocası ondan razı olana kadar. İzâ ete ahadukum ehlehu thumme arâde en ya'ude felyetevadda. Biriniz eşine yaklaştığında tekrar ona dönmek isterse abdest alsın. Bu durum dönmeye daha uygundur buyuruyor Aleyhisselam. İzâ ete ahadukum ehlehu felyestetir ve lâ yetecerradâni tecerrudel ayreyn. Biriniz ailesine yaklaştığında, yaklaştığında örtünsün, vahşi eşeklerin çıplaklığı gibi çıplak olmasın buyuruyor Aleyhisselam. İzâ eter raculul kavme fekâlu lehu merhaben femerhaben bihi yevmel kıyâme yevme yelqa rabbeh ve izâ eter raculul kavme fekâlu lehu kahten fekahten lehu yevmel kıyâme. Bir adam bir topluluğa geldiğinde kendisine merhaba, yerin geniş olsun denirse, kıyamet gününde de Rabbi ile karşılaştığı günde de kendisine merhaba denilir. Eğer topluluğa geldiğinde kendisine kahten yani yerin dar olsun denilirse, kıyamet gününde de ona kahten yani kıtlık sana, kıtlık yüzün yani yüzün kıtlık göresin şeklinde muhatap olunur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.